F dört mü alt F dört mü ona gireriz. Evet, ne olmuş bakalım. Y K Ronosati. Abi Kurtlar Vadisi'nin şarkısını birim bizden ama özür bu yüzden terk edelim. Abi koltuk altın kokuyor. Aga be anneden o edicidir. Abi ama bırak şu sigarayı. I just claimed to that. Ya acıma sıktınız. Ya acıma sıktınız. Ya ben sadece canım çekti de dedim, banımın kaldırılmasını istiyorum ya Tukan abi. Eline koluna sağlık, çok lezzetli olmuş. on üzerinden sekiz verdim. <laughs> Biliyorsun bu çocuğu niye banladınız lan? Neden banlandı bu arkadaş? Ya acı ya acıma sıktınız.
Ben de anlamadım.
Acı mı sıktınız mı demek istemiş ki?
Yemek yayınından galiba bu. Banlanmış da. Yağmur bir sinirlenmiş buna bence.
Bu arada yalancı. Eğer Rust'ta item düşürürsen item düşürdüğün kanalın adı yazıyor. Travis yazıyor, orada Elraen yazması lazımdı. Yalancı gelmiş kopyalamış buraya.
Bir, bir şey söyleyeceğim de çocuğun hiçbir şeyi yok bu arada. Bir toksikliği yok öncesinde yani. Hiçbir şey yok ki çocuğun. Banı kaldırıyorum. Acı sıktık. Acı acı. Tamam, bu göte gelmiş. Yağmur'a bir sorarız. Abi seksen dolardan üç dolarım kaldı. Yardım edersen sevinirim. Ne diyorsun lan? on iki yes affedin sana, ne haber? Bugün yayın varmış. Baktınız mı? Tamam. Bu ne bu ne ne? Yayın açsa da izlesek A S program yok. Kardeşim yazmış. Benim hiçbir suçum yok. Odaya baskın yaptım. Bir daha da tableti vermem. Lütfen banı kaldırın.
Oğlum Fulunlar banlamış.
Ne yazmış ki?
A Bilmiyorum oğlum.
Kesin başka bir yerde bir şey.
Bu, oğlum şunlara moderasyon yorumu yapın ya. Herif program yok demiş sadece.
Belli bir programı yok. Program yok. Anlamadım abi.
Fulunlar başka bir sebepten mi banladı acaba?
Bilmiyorum abi. Onu yazsınlar işte. O zaman ben bunlara bakıp moderatörler açıyor bunları da olarak. Evet. S abi abi koş das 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 helal olsun kralsın. Bu arada yirmi altı K bot yemiş yapmış. S abi o gün biri bot olayları falan oldu. Zaten o zaman birileri bot demişti. Ben de şakasına bot dedim. Sonunda da random attım. Zaten helal olsun kralsın dedikten sonra bu kadar güzel iltifat ettikten sonra bot deme olayım şakasına. Ve yeni başladım Twitch'e. Bundan önce YouTube'da kesitlere bazı kanalların attıkları kesitleri izleyerek tanıdım uzun zamandır. YouTube'dan takip ediyorum. Bot demenin yasak olduğunu bilmiyordum. Şakasına olsa da çok uzattım biliyorum kaldırırsanız. Bu, bu, bu arada yirmi altı K bot iyiymiş. Benim repliğim değil mi o bir chatte okuyup da laf ettiğim? Bir kötü niyet algıladınız bundan.
Ben bu arada inandım. Yani YouTube'da görmüştür.
Abi ben, ben bu arada hayır, ben kaldıracağım. Ee, en azından öğrenmiş olmuş. İşte şakasına yaptığını söylemiş. Açıyorum abi. Açayım. Hah. Amını yarrağını sikim demiş. Abi kardeşim yazmış, özür dilerim. S A amını yarrağını reddet. Tamam.
Çete katılmayan adamları ben bunu hiç mantıklı bulmuyorum yani. Hani. Sus lan Elraen, yalan Elraen, sus lan Elraen, Elraen FIFA aç lan, lan Avel, Aziz Allah, kapa yayını canını sıkma. Agalar Allah şahidi mizah amaçlı yazdım. Banımı açar mısın? <laughs> Siktir lan. <laughs> Tamam. <laughs> Sik beni.
<laughs>
Bu <chuckles> Bitti. <chuckles>
Ay bir de ilk mesajı ya.
<chuckles>
Hay yavşak insta, bulut sistemi, evet abi on iki ay dokuz yüz. Hay yavşak, hay yavşak insta yazmış abi herif. Fuck, a, aynen abi haklısın. Bundan adam olmaz belli. Ayrami Elraen. Özür dilerim bir daha olmaz. Sektir lan.
Bir daha olmasına gerek yok zaten.
Bir, bir tane mesajı var o da yarrami Elraen yani. Ben senin ne, niye açayım senin banını? Kral adam adam hadi sorun yok bu da olur. S A King otuz iki beni banlayın yankı var. <laughs> Montajer vurmuş.
Arz talep. Arz talep abi.
<laughs> Arz talep. Bir dakika. Merhaba, çok önceki bir yayında yankı var diyenleri banlıyor musunuz? Ben de bunu duymamıştım ama gerçekten yankı var diye yazmıştım. Kötü bir amacım yoktu zaten. Sürekli izliyorum yayınları. Gerçi önceden şakasına beni banlayın yazmışım ama şaka yani. Banımı açarsanız çok sevinirim. Chat okumak istiyorum. Lütfen açın.
iki bin on dokuzda banlanmış bu arada.
iki bin on...
Oha.
Oha lan biz bunu açmadık mı? Oha bin lira gelmiş.
Kend...
Siktir et dur. <laughs> Lordamon. İyi yayınlar. Seviliyorsun kral. Kardeşim kesene bereket lan. Şarpeci <laughs> yedi lira olmuş. Abi özel olacaksa cevaplama. Aşk hikayesi olan kişinin yayını izlediğini düşünüyor musun? Yok lan. Murat Soner teşkilatı inceledi bakar mısın? O ne ya, dizi mi? Bakarız. Yankı var beni banlayın. Bunu nasıl gitti?
Abi ekran gitti.
Şöyle yaptım mı gelir.
Gitti.
Siyah.
Hah,
Tamam
Banı kaldır.
geldi.
geldi.
Arkadaşlar böyle şakalar yaptığınız zaman moderatörler banlıyor. Çünkü iyi banlayayım o zaman diyor. Onlar da eğlenmeye ihtiyaç duyuyor herhalde. Abi kırk K bot iyiymiş. Abi az mizah yapmak dedik ya dostum. Şu mu yine Elraen yine ben. Yine ban. Dostum şu mu yine Elraen yine ban. <laughs> Andınız mı? Dostum şu mu?
Meme boy.
Bir şey söyleyeceğim. Bunların komik olduğunu düşünüyorsanız komik değil yani. Bak şöyle düşünün. Şimdi zaten bir buçuk yıldır bu muhabbetlerle savaş veriyoruz ya, artık taşşağı vuruyoruz, eğleniyoruz. Şimdi sen chat'e gelip hiç durmadan, hiç selam bile vermeden ıı yazıp sonra da şu kadar bot iyiymiş yazdığın zaman ot- otomatik olarak hater olarak algılanıyorsun ve bu komik de değil. Ee, bizi seven, burada bu ortamda bulunan, hatta o artışların bile nasıl yaşandığını bilen insanların gözünde otomatik olarak toksik bir adama dönüşüyorsun. Ya bu mizah değil yani. Bu mizah yapılacak bir şey değil. Onun mizahını ben yaparım. Bunu herkes mizah yapmaya başlarsa ayırt edemiyoruz. Yani toksiklik bu, başka bir şey değil. Kemal'in tayfadan bu arkadaş. Nereden biliyorsun lan?
Aa, bazı miz, miz, ha, mijazdan dolayı mı öyle diyorsunuz? Yani bir daha mizah yapma. Banını kaldırıyorum. Yapmazsın bir daha. B B Boss otuz bir. S amına kodum müptezelleri. Abi ben şakasına yazmıştım. Bu arada seni çok seviyorum. Ya bu şakasına mantığı ne zaman bitecek ya? Selamünaleyküm diyor herif. Sonra ana, bacı, kardeş dümdüz giriyor. Şaka yapmıştım diyor. Yani bu sonuna kapma koymak gibi bir şey. Bu arada seni çok seviyorum. İsterseniz kaldır ama yine izleyeceğim. Ben seni sınav sitesinden kurtarıyorsun beni. Bir de kullanıyor, atıyor beni ya. <laughs> Bayağı çete geliyor, küfür ediyor. Beni diyor kurtarıyorsun diyor sınavdan. Ah! Bu kaldırılacak bir ban değil bu arada ya. Bilemedim. Elrenci yazıyor bir de herifte ya. Böyle bir elrenci olunmaz ya. Dört tane mesajım var oğlum. Olsun, bizi zaten sevecekmiş. <laughs> Ha bu diz, dizdeki replik manasında yazmış ha bu. Fazla iyi niyetlisin.
Hangi dizi ya?
Bilmiyorum. Ya fazla iyi niyet değil arkadaşlar bu. Yani diyorum ya, olaya farklı açısından, farklı açıdan bakmaya çalışıyorum. Yani insanlar bazen cidden arkadaş ortamındaki muhabbetleri samimiyetten de olsa buraya yazmaya çalışıyor. İşte örneğini veriyoruz ya. Ya oyun oynuyorsun. Ya siktir git elden nasıl vuramadın onu diyor ama şey olarak hayal et onu. Ya siktir git abi ya nasıl vuramadın diye hayal et. Siktir git amına koyayım oynamayı bilmiyorsun şeklinde hayal et. İkisi çok farklı şeyler. Yazdığı için onu anlayamıyorsun. Doğal olarak da moderatör banlıyor. Yok abi ben tamam bu Yüpe, Yüpe sen karar ver.
Ya bence açılmasın abi ya.
Şey diyeceğim abi de. Bu ettiği küfür bir tane söz dizisinin şeyi, repliği.
Bir kararsız
Yani istemli
Ya çünkü o
kaldı.
söylememiş olabilir.
replik işine girdiğin zaman her dizinin her filmin repliğini biz burada ezberleyemeyiz ki. Yani belki sana diyor. İnceden gönderiyor. Bilemeyiz yani onu.
Bakalım bir açası var gibi.
Ya ben böyle çok bak bak arkadaşlar benim için önemli olan bu değil.
Abi aç.
Yani toksiklik ve iğrenç olabilmek. Ya harbi banı hak eden tipler var ya böyle. Onlardan biri değil bu, çok belli. Ee, ama yani üç tane mesajı var.
Bence de değil bu arada.
B B Boss otuz bir. S A amına kodum müptezelleri. Bir de emot spamı. Yani bu belli. Chat'i bile kullanmayan bir. Bence kullanmamaya devam etsin. Çünkü üç mesajın ikisi, hatta bu bile yani böyle bir, bir toksiklik var yani.
Bence şöyle bir şey var. Ay gitti mi?
Gitti, yolladım.
Neyse açıklamıyorum o zaman ya.
Bir, bir daha şey yapar. En kötü.
Yeni hesap açmıştır zaten. Bence de. Evet. otuz bir otuz bir otuz bir otuz bir otuz bir. Babama abi yazık yazmış. Sana koymaz elraen. Ark para hileli. Bildirim gelmedi ya. Ne kaçırdım abicim? Abi bildirim gelmedi. otuz bir soru işareti. otuz bir otuz bir soru. Kıcan oldu yüz otuz bir. Selamünaleyküm ben Ahmet. Bana velet demezseniz saygım sonsuzdur. Pipim sertleşti. Domdom kurşunu yedim. Iı, anneniz ne oldu abi? E ben oldu. Allah Allah. Abonesin bir de ya. Searis ne zaman yayın açar? Çaycı var. Banlanmış. Rani'nin chatinde... Ha dur ne yapmış merak ettim. Bak çaycı raporunu çıkartmış hemen. Ee, çıkmadı.
Tam kopyalayamadın abi.
Eksik aldın.
Ha E T T P'yi alamamışım. Dur. <laughs> Çaycı baya baya kendi isteğiyle <laughs> banlamış yani. Çünkü Rani'nin chatinde adama <laughs> hakaret etmişler. Ne yaptım ki banlandım? Dur şöyle yapalım. Reddet link. Biri masaya bir şey yaptı. Heh. Evet. Am, amam, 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 am. Abi geçmişte yapmışız bir hata, lütfen affet. Bir de arayalar ama falan sıkıştırmış. Çaycı zor iş değil mi ya? Reddediyorum çünkü ya, chatte katılım bile yok. Bak bir abonemiz mesela ne yapmış? Base bakın abi kill çeksin biriniz. Timeout kill çekmeniz lazım. Gama abi doldurmamız gerekiyor. Duman konseri geliyor. Y, G S maçı. Abi spam sorunu varsa belki drop gayet düzgün her şey. Ev çok iyi bu arada. D C birleştir bence abi. Dün banlanmış. Yuh yarın maç var abi. S G. Abi chatte biri eşek bahçe tarzı bir şey yazdı. Ben de ona S G dedim, kusura bakmayın kaldırabilir misiniz? Oğlum birine S G yazmak istiyorsan onun nickini tagleyip S G yaz.
Bu yayın sonu S G S olabilir büyük ihtimalle ya.
E ya bu direkt yayın sonu S G'si bir otuz altı. Biz kaçta kapattık bilmiyorum ama. Neyse bunu da kaldırıyorum. Düzgün bir çocuk belli. Aa, bence Fulya abla bir baksın derim. Yatak koyun. Kapıları kilitlediniz mi? Rast hayatı yaşa korkma öbür dünyayı sorma duman. Üçte kapattık. Tamam o yayın sonu S G'si değil o zaman. Duymuştur beni. Kaldırdım.
Reddediyorsun abi.
Aa!
Ağır. No.
Hallederiz, açarız onu.
Halletsene onu ya, yazık çocuk <laughs> tam sevinmişken göte geldi. <laughs> Açıyor be ya. Siktir de bastı.
<chuckles>
Oo bir dakika. Pişman değilim.
<laughs> Pişman olmayan biri var. Ya abi babam elimden al telefonu. Kesinlikle almayacaksın submoda. Kesinlikle almayacaksın submoda Q. O ikinci kez drop. Saçı uzun. Çaycı istifa. Ya amına koydum oğulları. Siktirin izleyin. Anı... Yarraklısın derdimiz için biz ne rahatsız bu salaklar. Bu net bir fanatik.
Burada mı dün?
Ya maçtan bahsediyor bu. Pişman değilim. Bana ne, zaten kırk yılda bir yazı yazıyorum. Rage geçirdim. Hala arkasındayım. Malların derbisi yüzünden biz neden rahatımızı bozalım? Aptal suç zaten yazmıyordum. Her dakika yazan, sadece yazı yazmak için gelen beyin yoksunlarından değilim. Saniyede bir random atmıyorum. Banımı açmasınız da açmayın. Takmıyorum kafama.
<chuckles> Helal olsun.
Yürü be.
<laughs>
Yürü be. En azından arkasında. <laughs> En azından arkasında alfa. Ya bu şeye sinirlenmiş. Dün yayın açacağım dediğim zaman millet şey dedi ya abi derbi var. Derbiden sonra aç. Ee, diye böyle yüklendiler ya. Orada chatte bir kavga çıktı. Dediler ki lan biz derbi izlemiyoruz yani bizim de günahımız var. Çocuk da onun arkasında yani. <laughs> Helal lan sana diyor millet. <laughs> Hadi lan. Başla hello S A yarajlar. Ne zaman yazdığımı, yazdığımı dahi hatırlamıyorum. Sanırım iyi değilim. Bence açmayın.
Geçen sene. Bu arada.
Ya bir sene geçmiş. Akıllan büyümüştür ya. Holigan. Boraköz Saruhan'ı kaçırtıyor. Atare. Hurmacı. Yaraj. Yarak demedim, yaraj yazmıştım. Banım açıp talep ediyorum. Yarak demedim, yaraj dedim. Beni anlayamazsınız. Sistemi mi kandırıyorsun lan? Siktir git yazmış biri gelip. Selametle git demek istedim.
<laughs> Ya.
Ya yalanın da bu kadar ucuzu ya.
Sevgiyle gitten sonra.
Selametle git dedim abim. Abi chatte ne? Alıntılama özelliği var mesajı öyle yapınca teklemeden de. Tamam işte neyse ya, ne şekilde oluyorsa. <laughs> Açıklayacaktım ya. Bir dursaydınız açıklayacaktım. Bir tane mesajım var o da S G be kardeşim ya. Biz bundan önce S G yazanlara yani hadi arkadaşlar görüşürüz deyip siktir git diyenlere banını açtık mı hiç? Açıyoruz değil mi arada bir? Fazla mesajı varsa açıyoruz yani.
Fazla mesajı varsa açıyoruz.
Selametle git. Selametle git.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyoruz burada? Reis ne zaman yayın açacak? Yarın var o zaman. Bugün yeni Twitch'e. Basbur ben de karşı sınavları gayet güzel sohbet ediyor off stream chatte. Abi chat coştu bir anda. Reis ha hep böyle kalsın amına koyayım. Oh pleblik, plebler yazıyor yaşıyor. B B S G. Abi ne olur sonra görüşürüz yazmış. Çok sinirlendim chat'teki adam Tukan abime küfür etti, tutamadım kendimi, sizi çok seviyorum abi.
A, sonra görüşürüz oluyor ha S G.
Hayır hayır.
Bir dakika.
Sonra görüyor onlar yemiyoruz işte bak.
Aynen aynen.
üç sıfır üçte B B yazmış gayet normal. Sonra lan biraz toksik yapıp üç sıfır dörtte S G yazmış. Ya ben bunları çok kötü niyetli algılamıyorum yani. Çok düzgün konuşan bir adam. Anlık ya ne hissediyorlar bilmiyorum ama işte bunları müsaade ettiğiniz zaman arkadaşlar S G yazmış ne olmuş amına koyayım neyin tatavasını yapıyorsunuz demeyin. Çünkü bu artıyor. Fulya senden bir küçük yankı geliyor haberin olsun. Bu artıyor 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 bu sefer herkes şakaya bağlıyor. Ya da ben burada açtığım zaman nasıl açıyor diyor. Ee, yine S G yazıyor yani. Yapmayın arkadaşlar. S G yazmayın. Birisi düzgünce bay bay diyorsa bay bay deyin ya. Siktir git demeyin yani. Tukan abi nasıl kokuyorsun?
Ne?
Kafayı yiyeceğim yakında. Siz abi nasılsınız?
Abi bir şey soracağım.
Hı.
Nasıl kokuyorsun harbiden? <laughs>
Bu bayağı çamaşır kokuyor. Yeni yıkanmış.
Ha, güzel.
Of tenim çok güzel. Of parfümüm mis.
Kendim koktu.
Abi ne bileyim ya nasıl kokuyorsun, nasıl bir soru ya. Ben O A M J yazabiliyorum ama yazı yazabiliyorum. Vay amına koyayım. Çekmeköy'de olan var mı? Kardeşlik öldü şimdi ailemle yan yanayım. Bu ne C sözdür üstad. Eline koluna sağlık S G. Abi çıldıracağım. Çeken bir bebe yazmıştım S G yazmaya. Ban yemek de koyar be abi. Twitch'te izlediğim bir iki kanaldan birisin. Banımı açarsan çok makbule geçer. Seviyorum sizi. Bu banların hepsi S G'ye bağlamış. Yalnız toksiklik... Bir şey söyleyeceğim. Bunları normal zamanda takip edip inceliyorsunuz değil mi? O yüzden az bu kadar.
Evet abi. Daha dün bir elli altmış tanesini falan çaycı açtıydı galiba ya.
Tamam artık bundan sonra S G'leri kaldırmıyorum. Tamam mı? Bunu kaldırıyorum. Bundan sonraki S G'leri kaldırmıyorum. B B naberle amcık yazmış. Ben bunu hostladığı adamda yazmamış mıyım? Neden burada yedim bana? Öyle kardeşim. Yani benim hostladığım adama naberle amcık diyorsan, beni bizim öyle temsil ediyorsan sen banlanırsın. Yani bir şeyi doğru kılmıyor bu. Elraen'in chatinde küfür etmedim ama işte Elraen'in hostladığı adamın anasına sövdüm. Niye Elraen'den banlandım? Böyle saçma şey mi olur diyen tipler oluyor. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Siz orada benim yolladığım adamın chatinde benim hater'ım bile olsan e, çük atmaya, küfür etmeye başlarsan bizim moderatörler orayı takip ediyor. Geliyor buradan da banlıyor. Çünkü sen olmaması gereken birisin bizim gözümüzde Twitch chat'te.
Hatta bazı öyle şeyler oluyor ki gidip ne kadar yayıncı varsa haberini veriyorum. Mesela atıyorum yazıyorum üç beş yayıncıya. Sizden şu kişiyi banladım. Kara listeye alın abi diyorum. Aa herif bir yazıyor bana. Ben senin anana sövdüm. Niye işte atıyorum Kemal'in chatinde banladın beni? Ya kardeşim o, o önemli o değil. Sen çirkin bir varlıksın ve her yerde banlanmalısın diyorum. Karşı tarafta onay alıyorum. Eşeklik yapmanın lüzumu yok yani.
Ya, bu şey işte, özür kabahatinden beter.
Evet yani hani bir, bir tane mesela kadın yayıncıya gidiyoruz.
Yazdığı tam olmuş.
Pezevenk çük yolluyor oraya. Ondan sonra niye ben altı yedi yerden banlandım? Banlanırsın kardeşim, kusura bakma. Sen orada efendi olacaksın. Merhabalar diyeceksin. Nasılsın diyeceksin. İnsan olacaksın. Ondan sonra devam et. İstediğin birine hakaretten banlan. Ama sen git de bir kadın yayıncıya böyle kol yollarsan, bir şey yollarsan olmaz. Terbiyesizliğin lüzumu yok. Bu kimmiş? Efe. Ben neden görüşemediklerini tahmin ediyorum ve buldum. Tuhan yakışıklı ifşasını gösterdi Holmes'un. Bence bu yüzden konuşmuyorlar. <laughs> Ha. seksen bin saniye sürekli moderatörlük bir kere biri bana seksen bin saniye ban atsın lütfen. Abi dalga geçmeyin iddiaya girdim. Az zamanım kaldı. Ee, sevgilimi alacaklar lütfen bana ban atın. Sevgilini mi alacaklar?
Ne diyorsun ya?
Bana seksen bin saniye ban atın. Bana ban atmayanın bulunduğu ilin nüfusu kaçsa ona o kadar dayayım. Abi bana ban atmayanın klavyesi shift tuşu durduk yere ban atıyorlar. Sektir lan, ne durduk yere ban atıyorlar. Manyak mısın? Am otuz bir gideyim bari yayın açılana kadar otuz bir çekem.
Sapıkım ben.
Ben yazmadım ama inanmayacaksınız. Gerçekten ben yazmadım. Tukan abi iki üç aydır YouTube'dan ve TikTok'tan takip ediyordum. <laughs> TikTok'tan mı?
TikTok'un mu var Tuğkan?
Bir TikTok'um varmış abi.
Hayırlı olsun abi.
Haberim yok.
Vay, hayırlı olsun.
Abi.
Ee, dedim chatten bir şey yazarım diye mal abim buraları ben daha iyi biliyor. Bir şey yapacağım dedim. Bir baktım ha gülüyor, ben lütfen açın.
O ne ya?
Abi nasıl bir orada?
Yemedi.
Yemedi be. Yemedik be. Orospu çocuğu desen abi vurgulamayı öğrensin. Mertcan ekle, Mertcan cam, cam aç. Oruçlu Arya gerçek hayatta kim? Arya kim? Sex time. Bot adam. Kaldırır mısınız please? Ya kardeşim sen belli bir toksiksin. Orospunun evladı. Elraen candır. Abi ne yaşıyor bu insanlar ya? Yapıştırdım galiba, çok komik. Ya dava dava oğlum ya. Şey. Artık alıştık yani. Deli oğlum millet. Kafayı yemiş insanlar yani. Abanımı aç, açın amine koyayım. Amçuk sikmeme. Abi ne, nefes alma rol geç.
Anlıyorum.
Annen. Sıkıldık. Aa çok komik.
İnsanların psikolojileri gerçekten bozuldu bu arada. Yalan değil. Kaç abonem var? Böyle başka oluyor abi. Bana abone verin bana. Abi otuz bir yapacağım. Öneri siteniz var mı? Abi şöyle bakla bayağı toksikmişim burada. Normalde gerçekten full screen'ciyim. Kaldırsanız sevinirim yayınlar. Kuzenim yaptı. Yersen neyse boş yaptım, görüşürüz. Sen full screen izle kardeş. Siktir et chat'i. Ban yemesinin de B on iki kaybı otuz bir çekmekten oluyor Elraen. <laughs> Abi sen diyorsun sürekli unutuyorum, ben de bunu yazdım. Vallahi özür dilerim, bir şey demezler diyorsun. Çıldıracağım abi ya. <laughs> Çıldıracağım yani. İki tane mesajı var herifin, biri B on iki kaybı otuz bir çekmekten oluyor deyip beni teklemiş ya. Abi sen diyorsun ya sürekli unutuyorum. Ben de bunu yazdım. Vallahi özür dilerim. Gayet de normal onun için yani. Şimdi bu adam bunu bilgi olarak vermişse niye banlanıyor ki? Belki de harbiden aşırı fazla mastürbasyon yapmak B on iki eksikliğine sebep oluyordur. Bilimsellik desem var, bir <laughs> kültür desem var, her şey var. elli sekiz dolu elli sekiz. Aa bana onu geçsen olur mu ya? Vallahi keyfimiz kaçıyor. Ben komik, ben ben gülüyorum abi. Küfren toksleri görünce moralimiz oldu. Ya bu arada çok da bir şey yokmuş. Biz daha kötülerini gördük. Bir de Sivaslı. Bakalım abi Google'dan. Dur bakayım. Bunu yayında yazıyorum, sonra kısa yollarda falan görürsünüz. Böyle bir şey araştırmıyorum ya. B on iki. Oo.
Doğru mu?
Günde altı sekiz kere B on iki eksikliği yapar mı? Başka işin yok mu? <laughs> Şaka yazmış bir altına. Hayır.
<laughs>
Sorulmuş ve tartışılıyor. B on iki eksikliği cinsel performansı düşürüyor.
<laughs>
<chuckles>
O yüzden demek ya. <laughs> Allah Allah ya. Nasıl tedavi? Eksikliğin tedavisi için B on iki vitamini kullanılır. Ha, kullanıyorum artık. Hafif eksikliğinde ağız yoluyla günde birkaç tablet. <laughs> Yok yok tamam bu, bu arkadaşlar B, bende B on iki eksikliği yok. <laughs> Bende B on iki eksikliği yok. Bendeki sıkıntı tamamen ve tamamen kafa yoğunluğundan. Yani ben bunun testini yaptırdım, B on iki eksik çıkmadı. Ama ben ne olur ne olmaz B on iki vitamini kullanıyorum. Günlük kullanım için şey olanlardan. Ve hayatımda hiçbir şey değişmedi. Abi. Oğlum ne abi? Güzel kardeşlerim.
Üzülme abi.
<laughs> B on iki eksikliğim yok. Ha, bu da bir rahatsızlık olabilir yani. Alırsın vitamini, kal geçer.
Bak tamam ya.
Bırak abi kendine zarar ne ya. Ya chat iğrençsiniz ya, yemin ediyorum. Abi soru işareti falan yapıyorlar ya.
Ya bir siktir git, emotonlayalım, bu ne ya? Hadi bakayım emotonlu nasıl anlatacaksınız derdinizi, hadi bakayım. Heh, al.
Bir dakika.
Ne bir dakika.
Bir dakika.
Ben anlatabilirim.
Kol G G yazıyorlar lan. Siktir git. Siktir git lan. Bir dakika dur, emo, emotonlu off.
O emote da tam böyle benziyor ya bir de.
<laughs> Ya, ya Allah'ım ya.
<laughs>
İnanılmaz. Neyse çocuk bence bilgi, bilgi vermiş.
Kim geçer diye.
Ben banını kaldırıyorum. Erkencisin be amına koyayım. Ya reis adama sövmemişim, normal sövmüşüm. Niye banladım ben? Ne? Ya reis adama sövmemişim, normal sövmüşüm. Niye banlandım ben amına koyayım? <laughs> Sonunda da gene küfür etmiş. Ya ulan bir tane mesajım var, o da küfür ya. Allah Allah. Şunu artık öğrenin ya. Bir selam vermeyi öğrenin ya.
Bunlar yeni talepler abi. Bunlara da bak istersen.
Mina Tugay H G nah nah mizahınızı sikim amına koyayım ben aklıma hani cavcalı amına ne diyor oğlum? Abi seni bir yıl kadar YouTube'dan takip ediyorum. Twitch'i keşfetmemiştim. Seninle bir gün çok konuşmak isterim. Para olmadığından belki bir gün ban yersem ban kaldırma talebinde inşallah bunu okursun. Moderatör abi <laughs> uyana bak yarrak yazmış. Ha vallahi amacım toksik değil, çok büyük ağrım. Nedense böyle bir şey yazdım. <laughs> Deli misiniz oğlum siz? Ya herif,
iki yüz I Q.
Abi
bir kez daha bunu iki bin I Q bu arada bunu bir kez daha yaşadık. Param yok diye donate at- atamıyor diye önce mesajını yazdı, sonra küfürünü etti. Biz buradan donate gibi okuduk onu.
<laughs>
Yapmayın oğlum bak, bu, bu bunu alışkanlık haline getirirseniz banınızı açmazlar. Planlamış herif ya. Ben her zaman ban talebi okumuyorum. Arkadan bunları okuyup okuyup sonuçlandırıyorlar zaten. Allah Allah ya. Yapma bir daha, yapma. Abi Allah çarpsın kötü bir niyetle yazmadım. Sen yayını kapatırken aklıma dur şu yarrak yazanı bir banlayayım videosu canlandı. Aklımda içime geldi. İçten bir şekilde yarrak yazdım. <laughs> İçten bir şekilde yazmış. Bunu da yazarken çok içten bir şekilde yarrak dedim. Kusura bakma banlandan beri yayınları gelmiyor. Moralim bozuldu. Yaşım on yedi on sekize basacağım. Banımı kaldırmışsın, seviyorsun kral. Bu ne ya? Ne demiş burada?
Sonunda büyü mü yapmış, ne yapmış?
Bir dakika dur bakayım.
Arapça. Bence.
Ben oradan translate'e bakacağım dur.
Arapça gibi hissettim.
Tövbe tövbe.
Ne yazmış?
Ne yazmış?
Söylemeyeyim.
Ha.
Ya, anlamadım ama hani şu sizce normal bir şey mi? Atıyorum bırta.
Tamam.
Çeviri şöyle oldu.
O ne be?
Bu tahmin ettiğim şey ya. Bunu...
Bir troll ya. Eşek velet.
Ya ne bileyim şöyle bir şey yazmış işte.
Ah, geç abi bence.
Çok önemli bir şey değil
Trollüyor.
Bence de.
yani. Trollemiş. Annesiyle ilgili bir şey söylemiş ama başka bir... Ee...
Bence Suriyelilerle dalga geçmeye falan çalışmış. Kendisi değil.
Evet yani öyle bir şey yapmış sanırım. O yüzden emin olamadım. Reddediyorum. Aldık oy. Dünkü oyunu bugün bitireceğiz mi? Kafamı duvarlara vururum. Çocuklar yaşlandı lan. Aga sen villanın bahçesine soğan muğan ekersin. Süzme oç. <laughs> Ne gülüyorsunuz oğlum? <laughs> Arkadakiler de gülüyor ya. Videoda adam hayvanlık yapıyordu. Chat'in yarısı eşek geziyordu. Ben de birkaç tane küfür gördüm. Gaza geldim. Evet bu arada bu doğru söylüyor. Yani video izlenmiş belli. O... Ya aga sen villanın bahçesine soğan muğan ekersin diyen adam, oy moy diyen adam bana bunu demez. Bir şeye tepki vermiş bu. Kim banlamış? Nerede yazıyordu lan? Çaycı banlamış.
Çaycı.
Ya yok abi bu süzme oçtan bir, bir şeye tepki ya demeyin, yasak bu arada. Bunu yapmak yasak arkadaşlar. Bunu yapmayın ama kötü niyetli toksik bir adam olmadığını varsayarak açıyorum. Kü- küfür etmeyin. Bir duruma tepki verebilirsiniz. Bir video izleriz.
Bir de
Vay şerefsize bak deriz videoda. Sen orada senin ben onun ne vurduğunu falan sikerim dediğin zaman e, kontrol edilemez bir hale geliyor. Efendim Greb.
bir de spesifik olmaları daha karlı olur onlar için.
Evet ya bir, bir de neye tepki ver?